Memurlar nokta net'ten merhabalar. Altı kamu kurumunun ilanı ile karşınızdayız. Milli Savunma Bakanlığı ve Genelkurmay Başkanlığı'nda istihdam edilmek üzere seksen uzman yardımcısı ve doksan üç memur alınacak. İlanın son başvuru tarihi ise otuz bir Ocak iki bin yirmi iki. Hazine ve Maliye Bakanlığı iki yüz elli defterdarlık uzman yardımcısı ve yüz otuz altı sözleşmeli personel, Sağlık Bilimleri Üniversitesi elli sekiz sözleşmeli personel, Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü yetmiş personel, Savunma Sanayi Başkanlığı on uzman yardımcısı, Göç İdaresi Başkanlığı da otuz beş uzman yardımcısı alacağını duyurdu. İlan detayları ve son başvuru tarihleri için memurlar nokta net web sitesini ziyaret edebilirsiniz.